Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte, aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet, hepinize de hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Yüreğiniz kabarmış, ayrılıkla alakalı sıkıntı çektiğinizi görüyorum. Bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Kiminle ayrılık süreci yaşıyorsanız. Hani genel bir bakım arkadaşlar, hepinize göre bu kişi değişecektir. Ee, bu durumla alakalı biraz e, sessiz kalmanız gerekiyor. Olayın üzerine gitmemeniz gerekiyor. Çözülecek diyor bakım. Ama biraz kafa karışıklığı var. E, aile etkileri var ya da çevreden dolayı biraz sıkıntı yaşayanlarınız var. E, bu konuyu bilenler var yani arkadaşlar. Biraz gizemli olursanız, bu olayı çok böyle dışarıya yansıtmazsanız kendi aranızda çözecek gibisiniz. Kafa karışıklığı yapanlar olursa bu süreç biraz uzayacak gibi. Bunu çok net görüyorum. Gözyaşı damlaları çıkmış ama sonrasında sevineceksiniz. Yani öncesinde sıkıntı yaşayacağınız durumla alakalı sevineceğinizi gösteriyor bakım. Evet canlarım, burada e, dua ettiğinizi, böyle sıkıntılı bir anınızda dua ettiğinizi ve bu duanızın önünün açık olduğunu görüyorum. Evet canlarım, e, yönünüzü birisine dönmüşsünüz, kırgınlık yaşadığınız, görüşmediğiniz ya bir arkadaşınız ya da yakınınızdan birisi var. E, bu kişiyle alakalı çok böyle bunalımdasınız. Barışmak istiyorsunuz, görüşmek istiyorsunuz ama belirsizlik çok. E, bu kendi canınızdan birisi de olabilir. Hani kimle bunu yaşıyorsanız çok üzgün gözüküyorsunuz. Düzelir mi? Düzelir. Bir zamana yayılmış bu durum arkadaşlar. Kendinizi bu kadar yıpratmayın. Akışta kalın lütfen. Ee, çok yoğun bir gün geçireceksiniz. Hani bir yerlere gitme, birileriyle görüşme, aktif olacağınız bir gün. Ee, arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz bugün. Böyle bir kalabalık ortamlar, müzikli çalgılı bir yerlerde vakit geçirmece olabilir arkadaşlar. Hani bu hepinize uymayacak ama e, gün içerisinde bunu yaşayanlarınızı görüyorum. E, bir para elinize geçecek. Haftalıklı belki çalışıyorsunuz. Belki böyle birisinden bir alacağınız var. Bu da olabilir. Elinize para geçecek bugün gün içerisinde.
E, sıkıntılarınız var arkadaşlar, yok değil. E, gerçekten böyle bir şeyler üst üste gelmiş olabilir. Biraz ruhen daralmış olabilirsiniz ama hiçbir şey kalıcı değildir, unutmayın. E, baş edeceksiniz, yani yoluna koyacaksınız. Neyi şu anda sıkıntı olarak yaşıyorsanız. Ailenizin içinde bir huzursuzluk var. Hani şöyle de demek istiyorum. Evli olan birisi var gibi sanki evliliğiyle alakalı bir sorundan dolayı size gelmiş olabilir. Ee, ya bunu çocuğunuz yaşıyor ya da yakınınızdan birisi yaşıyor ama sizin hanenize gelecek gibi bu kişi. Ya bu süreç şu anda anlık enerjilerde yaşanıyor ya da her an olabilir canlarım. Bu kişiyle sonra bu durum düzelecek eşiyle. Ama işte o süreci sizle yaşayacak gözüküyor. Ee, sığınacak yani arkadaşlar size. Destek olacaksınız. Yüreğiniz çok temiz, iyi niyetinizin ekmeğini yiyorsunuz. Etrafınızda sinsi insanlar var ve kıskançlıklar var. Bunlar zaten hep olur arkadaşlar. Sadece davranmasını bilin, mesafeli olmayı bilin. Hani bu kişileri anlamış, çözmüş olmanız lazım. Ee, çünkü gösteriyorlar. Konuşmalarıyla, davranışlarıyla bu insanlar belli ediyor kendini canlarım benim. Ona göre hiç kafaya takmaya gerek yok. Yapıları böyle. Hani onlarda olmayan bir şey var sizde. Yani öne, sizi öne çıkaran bir durumlar var. Belki duruşunuz, belki işiniz, belki hayatınızdaki e, güzel şeyler, onlarda olmayan bir şeyler sizde var. O yüzden nazar duasıyla güne başlayın ya da üzerinizde bize bir şey taşıyın arkadaşlar. E, kesinlikle bu enerjileri, bu ağırlığı üzerinizden alır, bunu engeller. Kalabalık ortamlar dedik, düğün olabilir. E, hane içi kalabalıklar da gözüküyor. Kiminiz de hane içi kalabalıklarında, mesela yakın çevre ilişkilerinde bir araya gelebilirsiniz. Kiminiz de böyle kalabalık e, düğün, doğum günü gibi e, ortamlarda olabilirsiniz. Evet, böyle bir ayaklanmaya çalıştığınızı görüyorum. Bir iflas konusu mu oldu arkadaşlar? Bir konuda zarar mı ettiniz ya da e, elinizden bir para mı çıktı? E, dolandırılma durumları mı oldu? Bir şeylere üzgünlük yaşadığınızı, üzüldüğünüzü görüyorum. Ama canlarım benim, eğer bir haksızlık yaşandıysa, adalet arıyorsanız, e, bu konularda adalet yerini bulacak, çok rahat olmanızı istiyorum. Fakat e, tez canlısınız. Biraz böyle sakin olmaya çalışın.
Hemen içinizdekileri dile getirmeyin. Bakın bazen dile getirdiğiniz şeylerle alakalı sıkıntı yaşıyorsunuz. Başkalarının yanında bazı şeyleri çok kolay konuşanlarınız var sanki. Bu durumlardan dolayı da e, zorluk yaşıyorsunuz. Yani neden? İçinizdeki farklı, içinizde iyi niyet var. Ama dışınızda kızgınlığınızla bir şeyler söylüyor olabilirsiniz toplum içinde. Birilerinin yanında ya da bu durumdan dolayı da onu yapamıyor olabilirsiniz. O sinir anında dediklerinizi yapamıyor olabilirsiniz iyi niyetinizden. Evet, bunlara çok dikkat edin, yanlış anlaşılmalara. Aklınızdaki kişiyle bir buluşmanız olacak, devam eden beraberliklerde iletişim olacak. Eğer ki yeni bir ayrılık yaşandıysa burada, çünkü yeni bir kopukluk, sıkıntı, sorun, bu eşiniz de olsa bakın bunu yaşıyorsanız eşinizle ya da aklınızdaki kişiyle yaşadıysanız bir ayrılık, bu kişiyle hızlı bir gelişme olacak aranızda. Ee, konuşmak, görüşmek isteyebilir, bir aracı olabilir. Ee, bu durumu düzeltmek adına bir şeyler gelişecek, hızlı gelişme diyor bakın. Evet canlarım, sinir anında sadece konuşmalarınıza dikkat edin. Hani haklıyken haksız olabilirsiniz. İnsan sinirliyken ne dediğini bilmeyebilir. Böyle anlarda biraz kendinizi geri çekin, sessiz kalın. Olur mu canlarım? Bu dediğimi aklınıza getirin. Burada e, çıkar mevzuları var. Etrafınızda bir miraslık durum var sanki. Burada bir çıkar mevzuları var. Herkes kendi hakkının e, fazlasını mı almak istiyor? Burada bir sıkıntı var yani bölünmesi gereken mal davalarında. Fakat adalet yerini bulacakmış arkadaşlar. Hakkınız olan bir şey size verilecek fakat yakın bir süreçte değil. iki bin yirmi dörtte sanki bu olacak. Bunu çok net görüyorum. O yüzden e, hakkınızda neyse alacaksınız. Yani ne eksik ne fazla gibi. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Bir denge kurulacak burada. Kırgınlıklar varsa dahi. Evet, mahkeme konularında sıkıntılar var. Biraz bazı şeylerde ertelenme durumu davada ya da bir e, engelle karşılaşmış olabilirsiniz. Bir şey düzeltmek istiyor olabilirsiniz mahkeme konularında. Ama düzelecek arkadaşlar. Neyse bu durumu çözeceksiniz. Ee, ve sinirli bir insana karşı gardınızı alacaksınız. Yani sinirli birisi, dediğim dedik birisi var hayatınızda. Ee, her dediğini yaptırmak isteyen otoriter e, birisi var. Bu kişiyle anlaşamıyorsunuz. Enerjiniz düşüyor, çatışıyorsunuz.
Bu aile büyüğünüzden birisi olabilir ya da sözünü geçirmek isteyen yakınınızdan birisi de olabilir. Biraz tepki vereceksiniz ya da kendinizi ifade edeceksiniz. Bu insan e, kendi kalıplarınca böyle kendi yaşadığı gibi sizi de görmek istiyor ya da davranmanızı istiyor ama olmaz arkadaşlar. Herkesin bir yapısı, bir davranışı vardır. Bu insan biraz bunu anlayacak ama siz keskin olursanız, tatlı dilli, güzel üslupla dile getirirseniz yapmak istediklerinizi yapacaksınız. Bu insan sadece bu zamana kadar pek buna karşı gelinmemiş. Siz yine karşı gelmeyin. Keskin olun. Yani yapmak istediklerinizi güzel bir üslupla anlatırsanız, yaparsanız. Ama bu kişinin her dediğini yaparsanız da devamı gelecek bunun. Evet canlarım, düşüncelisiniz. Barışma isteğiniz var. Birisini bekliyorsunuz. Bu kişi de sizi bekliyor ama e, adım, hareket böyle yok. Durgunluk var. Sadece düşüncelerde birbirinizle e, birbirinize yoğunsunuz. Barışma isteği çok yoğun. Düzelir mi? Düzelir canlarım benim. Ee, bazılarınızın zaman meselesi. Adım almış olanlarınızı görüyorum fakat burada ikilem yapılıyor. Çünkü güveniniz sarsılmış arkadaşlar. Artık böyle bir e, önünüzü göremiyorsunuz. Adım almışsınızdır, sevinememişsinizdir ya da devamını getirmemiştir bu insan. O güveni vermemiştir. Bir şeyler var ama seviyor mu? Seviyor. Sadece alıştığı bir düzen var bu insanda. Egolu. Yani ufacık bir adım atsa dahi bunu çok büyük görüyor olabilir bu insan. Hep böyle alışmış olabilir ya da siz bu konforu verdiniz vaktiyle zamanında, yine bekliyor gibi aynı şeyleri. Yapmıyorsanız da bu insan yavaş yavaş e, anlayacak bunu. Sizi kaybetmek istemiyor. E, bir şeyler yapmaya çalışacak gözüküyor. Emek, mücadele gördüğünüz zaman bilin ki samimi arkadaşlar. Ama görmüyorsanız bir adım attı, devamı gelmiyor. Onu kendi haline bırakın gitsin. Yani çünkü emek şart. Yani karşılığını verirsiniz o emek verirse. Siz de karşılığını verirsiniz istiyorsanız. Öte türlü bekleme enerjisiyle hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey kendiliğinden düzelmiyor. Para konularında şansınız açık, elinize para geçecek ama iş konularında böyle tereddüt etmeyin, girişken olun. Şanslı dönemlerdesiniz. İş konularında da böyle e, bir adım bekliyorsanız, bir şeye girişecekseniz hayırlı görünüyor. Başvurunuz varsa da görüşme yapacaksınız. Yani birkaç gün içerisinde, hatta işbaşı yapanlarınız bile olabilir. Sevineceğinizi görüyorum. Umudunuzu sakın kesmeyin. Olumsuz bir cevap aldıysanız başvurularınızdan devamını getirin. Kesinlikle yakın bir süreç, yani işe başlayacağınızı görüyorum canlarım.
Üst üste gelen maddi sıkıntılar var. Biraz bunlardan dolayı uyku düzeniniz kaçıyor olabilir ama Allah yar ve yardımcınız. Bir şekilde düzene gireceksiniz canlarım. Gider biraz fazla olmuş olabilir. Ek giderler çıkmış olabilir. Ondan dolayı bunlar yaşanıyor olabilir. Evet, deniz üstü de yolculuk yapacaksınız. Yani birisiyle, bir arkadaşınızla ya da sevdiğinizle. Evet, bakın bu şekildeydi canlarım. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.